Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum Roborock'un hem ıslak hem de kuru temizlik yapabilen F25 RT modeli. Geçen sene Roborock'un Flexi Pro modelini incelemiştim. Bu modeli onun yenilenmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bu modelde emiş gücümüz tam 20.000 Pascal'a çıkmış. Bunun dışında hem önden hem de yandan köşelere sıfıra yakın bir şekilde girebiliyor. Köşe temizliği yaparken bıraktığı boşluk 1 milimetre bile değil, yani sıfıra sıfır şekilde giriyor gibi düşünebilirsiniz. Hem saçlar hem de evcil hayvan tüyleri dolanmasın diye özel bir tarak sistemiyle geliyor. Şimdi bütün özelliklerini sayacağım tabii ki ama öncelikle kutu içeriğine bakalım. Öncelikle bir rulomuz çıktı. Bunun yanında güç fişimiz var. Kullanım kitapçığı ve hızlı başlangıç kılavuzu. Buradan standımız çıktı. Burası süpürgenizi hem şarj ediyor hem de temizliyor. Paspasını 90 derecelik sıcak suyla temizliyor bu arada ki oldukça yüksek bir değer. Bu sayede hem bakterilerin %99.99'unu temizliyor hem de yağ gibi işte paspasa yapışabilecek şeyleri de çözüyor. Şöyle bir tutma kolumuz çıktı. Süpürgemizin kendisi bu şekilde. Ve son olarak hazneleri temizlemeniz gerekirse diye bir tane fırçamız var. Kurulum için tek yapmanız gereken kutudan çıkan sapı buraya takmak. Tabii bir de paspasımızı takmamız lazım. Onu da buraya oturtuyoruz. Ve burada bir tırnağı var. Burayı da oturttuktan sonra hazır. Bu modelde hoşuma giden detaylardan bir tanesi temiz su haznesini alt tarafa yerleştirmişler. Yani şurası aslında temiz su haznesi. Doldurmak için şuradaki kapağı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz üzerindeyken de doldurabilirsiniz ya da bunu buradan alıp direkt lavaboya da götürme şansınız var. Bunun avantajı ağırlık merkezini aşağıya vermesi. Yani üst tarafı oldukça hafif tutmuşlar. Flexi Pro'da da temizlik yapmak oldukça rahattı bu arada. Çünkü burada görmüş olduğunuz tekerlek sistemi aslında sizi bir taraftan destekliyor. Yani ağırlığı hissedebileceğiniz tek kısım bu kısmı yatırdığınızda işte burada hissettiğiniz ağırlıktı. Onu bile oldukça azaltmışlar bu sayede. Burada kirli su haznemiz yer alıyor. Bunu aynı zamanda bir toz torbası gibi de düşünebilirsiniz. Haznenin üstünde bir tane HEPA filtre yer alıyor. İçine biriken kirli suyu boşaltmak istediğinizde de şu kapağı şöyle çekerek bunu tuvalete dökebiliyorsunuz. Bu fırçanın amacı da işte burada bir şeyler yapışırsa onları temizleyebilmek. Ben Flexi Pro modelini bir yıldır evde kullanıyorum bu arada. Fırçayı sadece birkaç kere kullanmam gerekti. Onlarda da yere dökülen yemekleri vesaire çekmiştim. Yani yapışacak şeyler vardı. Standart ev temizliği yaparken hiç kullanmama gerek kalmadı. Sadece içini suyla çalkalayıp yerine geri koyuyorum. Şimdi kutu içeriğine baktık. Ben bir süre bunu test edeceğim ve test ettikten sonra inceleme kısmıyla devam edeceğiz. Süpürgeyi bir süredir test ediyorum. Şimdi inceleme kısmına öncelikle şuradaki detaylardan başlamak istiyorum. Bakın şurada rulonun temas ettiği iki farklı parça var. Bunlardan bir tanesi metal yapıda ve bu metal parça bu fırçayı sıyırıyor. Temizlik sırasında rulo sürekli olarak buradaki hazneden su çekiyor. Yani sürekli temiz su kullanıyor ve Kirlenen suyu bir taraftan buraya aktarıyor. Bu metal parça ruloyu sürekli olarak böyle bir taraftan sıkıştırıyor ve üzerindeki kirli suyu içine aktarıyor gibi düşünebilirsiniz. İkinci avantajı da rulonun üzerinde çok fazla su birikmediği için, yani sürekli olarak sıyrıldığı için damlamanın da önüne geçiyor ki oldukça önemli bir şey bence. Düz zemin temizliği yaparken süpürgeyi zaten yerinden kaldırmıyorsunuz. Yani herhangi bir damlama olma ihtimali zaten yok. Ama eşikten atlıyorsunuz, merdivenden çıkıyorsunuz, işte balkona çıkarken pencerenin çıtaları var, bir şeyleri var. Oralarda bu tarz süpürgeleri bir süre sabit tutmanız gerekiyor ki işte fazla suyu emsin ama bu basit parça sayesinde bu bekleme süresini ortadan kaldırmışlar. Hemen altta gördüğünüz sarı renkli tarak sayesinde de işte saçların dolaşmasının ve evcil hayvan tüylerinin dolaşmasını engelliyor. Yani sadece iki tane basit parça yardımıyla güzel bir inovasyon yapmışlar gibi düşünebilirsiniz. Su haznesinin kapasitesi 870 ml ve standart bir temizliğe fazlasıyla yeterli geliyor. Tek bir şarjla Eco modunda 262,5 metrekarelik alanlara kadar temizlik yapmanız da mümkün. Fakat güçlü moda geçtiğinizde tabii ki bu süre düşüyor. Temizliğe başlamak için düz bir zemine yerleştiriyorsunuz ve açma kapama düğmesine bastığınızda direkt olarak çalışmaya başlıyor. Bir taraftan su vermeye de başlıyor. Şu üstteki tuş yardımıyla da Eco moduyla maksimum mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Süpürgenin ağırlığı sadece 4 kilogram ve ağırlık merkezi yerde olduğu için ve bir taraftan tekerlekleriyle sizi desteklediği için bu ağırlığı hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Yön vermek istediğinizde de bu kolu böyle istediğiniz gibi döndürmeniz mümkün. Temizlik sırasında güç harcayacağınız tek şey şu geriye çekme hareketi gibi düşünebilirsiniz. İleri doğru giderken zaten rulonun hareketinden dolayı kendi kendine gidiyor neredeyse. Geriye çekerken de çok hafif bir güç harcamanız gerekiyor. Koltuk altı gibi yerlere girmek için 180 derece yatırmanız da mümkün. Ve bu hareketi desteklemek için şurada bir tane daha tekerleğimiz var. Yani tamamen yatırarak böyle tekerlek üzerinde hareket ettirebiliyorsunuz. Bu yatmış pozisyonda çalışırken herhangi bir manevra kabiliyetiniz yok bu arada. Yani burada kendiniz şöyle yön vermeniz gerekiyor. Yatay pozisyonda yüksekliğimiz 12,5 santim olduğu için pek çok mobilyanın altına rahatlıkla girebiliyorsunuz. Ve güzel bir özellik olarak tam yatık haldeyken bile herhangi bir güç kaybınız olmuyor. Yani tam performanslı kullanabiliyorsunuz ve buradaki mekanizma yine hiçbir şekilde su damlatmıyor. Bu süpürgenin farklı versiyonları da var bu arada. Bu görmüş olduğunuz en fiyat performans odaklı olanı. Bu versiyonda herhangi bir otomatik deterjan haznesi bulunmuyor fakat isterseniz su haznesine direkt olarak Roborock'un önerdiği temizlik sıvılarından koyabiliyorsunuz. Ek olarak bir telefon uygulamamız da bulunmuyor. Uygulamamız olmadığı için ayarlarını bu üzerindeki tuşlardan yapmanız gerekiyor. Aslında hepsinin işlevi oldukça basit. Açma kapama tuşu, mod değiştirme tuşu ve kendi kendini temizlemeyi başlatma tuşlarımız var. Sizinle sesli olarak konuşabiliyor fakat kutudan çıktı haliyle İngilizce olarak çıkıyor. Onu Türkçe'ye çevirmek için de şu iki tuşa basılı tutuyorsunuz. Buradan mod değiştirme tuşuna basarak istediğiniz dile geliyorsunuz ve sonra açma kapama tuşuna bastığınızda kaydetmiş oluyor. Şimdi temizlik örneklerine geçelim istiyorum. Öncelikle yere toz yulaf dökeceğim.
Ve bir de kahve dökeyim. Kuru temizlik için bence oldukça zorlu bir görev. Evet, şimdi üstünden geçtim ve burada hiçbir şey kalmadı. Burayı da ileri giderken tam temizlemiş olmamasına rağmen geriye çektiğim anda temizlendi. Mısır gevrekleri iri taneli olduğu için zorlanır diye düşünüyordum fakat rahatlıkla temizleyebildi. Şimdi biraz daha abartılı bir senaryoya geçelim. Bu yumurtayı düşürdüm. Direkt kabuğuyla vesaire bıraktım bu arada, mutfakta elimden düşmüş gibi bir senaryo yapıyorum. Bu tarz büyük taneli şeylerde biraz daha yavaş davranmak gerekiyor gibi ama gördüğünüz gibi hepsini çekti yine. Ve bir tane de aşırı abartılı bir test yapacağım. Yani evde herhangi bir şekilde böyle bir senaryo gerçekleşir mi bilmiyorum ama gerçekten gereksiz abartılı bir test hazırladım şu an. Bu arada bu yoğurdun, yumurtanın vesaire tarihi geçmiş, onu belirteyim. Evet, şimdi şöyle kenardan başlıyorum. Kirli tankım dolmuş ya. Böyle bir testin ortasında bu olmamalıydı. En azından neyi öğrenmiş olduk? Tank dolduğunda bize söylüyor. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Ve oldukça iyi bir şekilde tam ortayı temizledik. Ve aşırı abartılı bir test olmasına rağmen şu an parkeler pırıl pırıl. Bu kadar ağır bir kiri yerden çektiğimizde tabii ki ilk önce paspasa bulaşıyor. Fakat bir taraftan paspası sıyırıp bir taraftan da sürekli temiz suyla beslediği için birkaç kere geçtikten sonra hiçbir şey bırakmadı gördüğünüz gibi. Şimdi standını alıyorum.
Şu fırçanın durumuna da bir bakalım. Hafif turuncu bir tonda gördüğünüz gibi bu chipotle mayonezin izleri çıkmış. Şimdi kendi kendini temizlemeye başlatacağım. Burada herhangi bir deterjan bulunmuyor bu arada. Bildiğiniz su var. Temizlemeye başlatmak için sadece şuradaki tuşa basmanız yeterli. Bu fırça temizliği sırasında bir taraftan güçlü bir vakum da uyguluyor. O yüzden bir 5 dakika kadar ses yapıyor bu duyduğunuz seviyelerde. Evet, temizlik işlemi tamamlandı ve şu anda kurutmaya geçti. Dediğim gibi bu temizlik işlemini 90 derecelik sıcak suyla yapıyor. Ve sıcaktan kaynaklı zaten burada hafif buharları görüyorsunuz. Kurutmayı yaparken de böyle çok hafif bir ses çıkartıyor ve bu işlem de 30 dakika sürüyor. Şimdi paspası göstermek için ben işlemi durduracağım. Gördüğünüz gibi oldukça güzel temizlemiş. Çok hafif bir turunculuk görüyorum sadece. O da bu kadar ağır bir yükten sonra normal diye düşünüyorum. Muhtemelen temizliği bir kere başlatırsam o turunculuklar da gidecek. Evet, toparlayacak olursam özellikle sert zeminler için aynı anda hem süpürgeyi hem de paspası yapabildiğiniz için ciddi şekilde zaman tasarrufu kazandıran bir ürün. Ben bu tip ürünleri özellikle balkonda kullanmayı çok seviyorum. İşte balkona kova çıkart, temizle, paspasla gibi süreçlerin hepsinden bir kere de kurtarmış oluyor. Benim evdeki balkonu temizlemem 5 dakika anca sürüyor ve kovayla vesaire uğraşmak yerine sadece 4 kilogramlık bir şey taşımış oluyorum. Merdiven temizliği için kullanmak çok pratik diyemem fakat isterseniz merdivenlerde de kullanabiliyorsunuz. Halıları süpürmenizi önermem fakat isterseniz alçak tüylü halıları da süpürebiliyorsunuz. Üzerine sadece hafif bir nem bırakıyor. Ama benim evimin girişinde mesela bir paspas var. Paspası rahatlıkla süpürüyorum. Yani onun nemlenmesi benim için herhangi bir problem teşkil etmiyor çünkü. Anlık müdahale gereken şeylerde de çok işe yarıyor bu arada. Benim evde bir kere çamaşır makinem su sızdırdı ve işte bir önceki Flexi Pro modeliyle çok hızlı bir şekilde müdahale edebildim. Eve gittiğimde yerde ciddi şekilde su birikintisi vardı. Bunu havluyla işte temizlemek muhtemelen çok uzun sürecekken hemen süpürgeyi çalıştırdım. Suları çektim işte. Suları çekerken birkaç kere sadece bu kirli su haznesini boşaltmam gerekti. Belki havluyla 20-30 dakikada temizleyeceğim yeri birkaç dakika içinde temizlemiş oldum. Bunun dışında bebeğiniz yere mama döker, işte tabak devrilir, tencere devrilir. Az önceki testi gördüğünüz çok ağır bir test olmasına rağmen hepsini çekebildi. Yani öyle bir durumda öncelikle peçeteyle o kabayı almanız tabii ki daha mantıklı ama gerektiğinde temizliyor. Evet, ürün genel olarak bu şekildeydi. Güncel fiyatını öğrenmeniz ve satın almanız için açıklama bölümüne link bırakıyor olacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarsanız mutlu olurum. Ayrıca burası inceleme kanalım. İsterseniz buraya da abone olup yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.